İngiltere'de bir stadyum dolusu insan bir Türk için gözyaşı döküyordu. Bu, futbolu sadece oynayan değil, onu bir sanat gibi icra eden adamın, Tugay Kerimoğlu'nun hikayesi. Kökleri futbolcu bir babanın oğlu olarak Trabzon'a uzansa da futbolun alfabesini on yaşında girdiği Galatasaray altyapısında Florya'da söktü. Tekniği fiziğinden çok daha büyüktü. Henüz on yedi yaşında A takım formasıyla tanıştı ve yirmi iki yaşında kulüp tarihinin en genç kaptanlarından biri olarak sahaya çıktı. Sarı kırmızılı formayla yedi lig şampiyonluğu yaşayıp orta sahanın beyni olurken o kaotik derbilerde bile soğukkanlılığını asla kaybetmedi. Galatasaray ile UEFA Kupası zaferine giden yolda ter dökse de artık kabuğunu kırma vakti gelmişti. iki bin yılının devre arasında rotasını İskoç devi Rangers'a çevirdi. Orada kısa sürede kupa kaldırıp oyun zekasını kanıtladı. Ancak asıl destanı eski hocası Souness'ın onu Premier Lig'e Blackburn'e çağırmasıyla başlayacaktı. Gittiğinde otuz bir yaşındaydı. Herkes emekli olmaya gitti sandı. Oysa Premier Lig'in o sert oyununda herkese bir zeka dersi verdi. İngilizler ona o kadar hayran kaldı ki lakabı artık Turkish Delight'tı. Mark Hughes bile onun için birlikte oynadığım en iyilerden diyordu. iki bin dört yılında Blackburn'de yılın oyuncusu seçildiğinde koşmasına gerek bile yoktu. Topu herkesten hızlı koşturuyordu. Saçları, stili ve duruşuyla o bir ikondu. Öyle ki Sir Alex Ferguson bile keşke on yıl gençken bulsaydım diye hayıflandı. İngiltere'de lig kupasını kaldırma onurunu yaşarken milli formayla da dünya üçüncülüğü madalyasını boynuna taktı. Tam otuz dokuz yaşına kadar Premier Lig'in zirvesinde mücadele etti. Blackburn Rovers formasını tam sekiz yıl boyunca iki yüz doksan dört maçta terletti ve o veda günü geldiğinde Ewood Park tribünlerinde dev Türk bayrakları açıldı. Binlerce İngiliz yüzlerinde Tugay maskeleriyle bir Türk efsanesini ayakta uğurluyordu. Gözyaşlarını tutamayan sadece o değildi. Geride unutulmaz voleler ve jeneriklik goller bıraktı. O kavgayla değil, klasıyla saygı uyandıran bir figürdü. iki bin dokuzda futbolu Blackburn'de bıraktı ama etkisi hiç silinmedi. Adı Tugay Kerimoğlu. Futbolun centilmenliğini ve zarafetini dünyaya öğreten o büyük maestro. Beğenin, abone olun, bildirimleri açın ve sıradaki efsaneyi yorumlarda siz belirleyin.